Beni çağırmışsınız amirim.
Bak oğlum, bu George. George az çok Türkçe biliyor ve Amerika'dan geldi. Burada öğrendiği cinayet çözümleme sistemini oraya gidip anlatacak. Orada öğrendiklerini de bize aktaracak ve birbirimize işbirliği yapmış olacağız. Bu cinayete beraber bakmanızı istiyorum.
Tamamdır amirim. Tamamdır. Hadi gidelim.
Hadi kolay gelsin size.
Oğlum George, vallahi sevdim seni ha. Oğlum sizin oralar daha güzeldir lan. Ne güzel zencilerle, gangsterlerle, hızlı ve öfkeliyle geçiyor. Bizim burada akşama kadar torbacı kovalıyor amına.
Teşekkür ederim. Ben de sizi ve Türkiye çok sevdi. Sağ ol. Amirim hoş geldiniz. Bu ölen benim eniştem.
Ne olmuş lan, anlat.
Amirim, eniştem kaynanamı
<laughs> Salak.
What? Anlamadım. Ne dedi?
Eniştesi kaynanasını dövüyor.
Yok yok.
Sus sus geri zekalı, ben bunu nasıl anlatayım adama? Devam et, anlat.
Ya ne oluyor amirim ya? Ben ne bileyim. Sonra kayınbabam da dayanamıyor, eniştemi alıyoruz buraya getiriyor. Boğup öldürüp buraya atıyor. Ben ne yapayım?
Gel de bunu elin gavuruna anlat amına koyayım şimdi.
Cesedi inceleyebilir miyim?
Tabii bakabilirsin George. Sen siktir git lan.
Görünüşe göre bu cesedin kanalları açık. Oh my god. Bu adamı faklamışlar.
He vallahi hem faklamışlar hem de haklamışlar adam.
What?